Babo sen kime miyovliysen? Bir köpek dişi eksik, o yüzden arada ağzı açık kalınca böyle kalıyor. Kediye bak, sevdiği kızın dövmesini yaptırmış sırtına. Vazoyu düşürdü, böyle bekliyor, nasıl kızayım şimdi buna. Kedim her sabah işe gidecekmiş gibi uyanıyor. Bu bakışı nerede görsem tanırım, K Y K borcunu düşünüyor. Babaannem namaz kılmaya giderken kediyi duvara asmış. Ampulü Edison icat etti ama ışığı sen saçıyorsun güzellik. White çikolata mama alabilir miyim? Amcamın kedisine çok fazla tüy döküyor diye zıbın giydirmişler. Az önce uçan balonu olan kedi gördüm. Ben değil köpke yedi, benim ağzım o kadar büyük mü? Hanımefendi güzel olduğunuz kadar vay anasını avradısınız da. Siz inanmıyorsunuz ama annem küçükken aslanım diye severdi. Ne gülüyorsunuz oğlum, ne var tipimde? Sen miyav deyince ben de evleniriz sandım. Hani mama almaya gidiyorduk. Ne var lan sabahtan beri pisi pisi. Me yemekler nerede? Kedim, ne sahibi yemek bey. Kedimle saklambaç oynuyoruz. Böyle saklandığını sanıyor. Daha bebeksin dedim diye sinirlendi. Binan bana gelişi bu kadar, vallahi kombiyi de cebimden taktırdım. Kucağımda yatan kedimi rahatsız etmemek için bekliyorum. Tamam hanımefendi, verdiğiniz bilgileri doğruluyorum şu an. Ben ne takacağım kafaya ya, kendi kaybetti. Yine ben, gece üçte onu düşünürken uzanışı yatışım. Çaysız kalmışam İbo, siye kurban bir kap çay bir. Karantinada canımız sıkılmasın diye kediye yüz bir öğrettik. Binlerce sorunum varken ben. Duşta bile rahat yok. Aşırı tatlı şu tipe bak. yetmiş iki saat sonra odamdan çıkıp evdekilerin yanına gelmişimdir. Birileri, kara kediler uğursuzdur. Kara kedi. Ahmet Kaya kedi. Maması bitince sahibinden değil direkt Allah'tan isteyen kedi. Sabahtan beri pisi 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 ne var akuyayım. Kargonuz yola çıkmıştır. Ben. Yürüyeninde sıkıntı yok, sol ön çamurluk değişti sadece. Bu kedi şimdi okey'e dönüyor, yarın sekizde kalkıp işe de gider. Bu eve asla kedi giremez diyen annemin kedim için yaptığına bakın. Babam kediyi tablet tutacağı olarak kullanıyor, istediği verimi aldı sonunda. Bir çayı eksik. Kedim cips bağımlısı, ne yapabilirim? Yeni eve taşındınız, böyle bir komşunuz var ve size bakıyor, ne yaparsınız? Bir şey soracağım, kedim benimle yaşamak istemiyor olabilir mi? Öğrenci evinde herkes makarna yemeye mahkumdur. Aynen T C ekonomisi çok iyi, kedi şelalesi alamıyorum, kedime hale bak. Tipine güleceğim gülemiyorum daha fazla üzülme diye. İşkosun demişler, bakışlara bakın. İyi ki bir pizza söyledik, bakışlara bak. Bir hevesle yazıldığım spor salonundaki üçüncü dakikam. Platoniği olduğum kızın yanlışlıkla yirmi altı hafta önceki fotoğrafını beğenmişimdir. Anahtarlığını yaptırdık, çok mutlu oldu. Eve götürmeyeceksen hiç sevdirmeyeyim kendimi. Hemen kuduracağı için gittiğimden emin olmak istiyor.
Oğlumun mama sandalyesini kapmış, kalk diyorum böyle bakıyor, ne yapmalıyım? Müslüm baba, yakarsa bu dünyayı garipler yakar. Garipler. Şu fotonun hanım hanım dediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Badem bıyıklı kedi diye bir şey yoktur. Badem bıyıklı kedi. Baba bırak şunu, elektrikçi falan çağıralım. Konuşmada yıldız tornavidayı ver. on beş saniye sonra babam.
Hocam ekmeğin ön kısmını dilimlememişsiniz. Temas bağımlısı köpüş. Temas bağımlısı tipe bak. Paylaşmakta kararsız kalıp yirmi saniye daha fotoya bakınca gördüm. D N A testine gerek yok. Sürekli havlayasım geliyor doktor hanım. Tırmalayacağım koltuğun rengini seçiyorum. Sahiplendiğim kedimi iki dakika dışarı bıraktım, şunun yattığı yere bakın. Banyo yaptıracağım seni diyorum, saklanmaya çalışıyor.
İşte geliyor. Yo! Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Bakın bakın, bakın ne kadar güçlüyüm.
İçerikleri için beğenip takip etmeyi unutmayın.